Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allazine ittagav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'u l-la've a'radu anhu ve gâlû lena a'mâluna ve lekum a'mâlukum. Selamun aleykum la nebtagil cahilin. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam: min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O müminler gıybet, dedikodu, yalan gibi sözler işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Bizim yaptıklarımızın sorumluluğu bize, sizin yaptıklarınızın sorumluluğu da size aittir. Selam olsun size. Bizim cahillik edenlerle işimiz yok derler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de okuduğum hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kendisini ilgilendirmeyen söz, tutum ve davranışlardan uzak durması kişinin iyi bir Müslüman olduğunu göstergesidir. Aziz müminler, iman etmek sorumluluğu üstlenmektir. Bu anlamda bizlere verilen her nimet bir şükrü gerektirir. Bizlere lütfedilen her imkan beraberinde bir sorumluluk getirir. Bu imkanları Rabbimiz rızası ve insanlığın hayrı doğrultusuna kullanmak ve korumak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanoğlu şu beş hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini ne şekilde geçirdiğinden, malını, servetini nereden kazanıp nerelere harcadığından, bildiği ile amel edip etmediğinden. Değerli Müslümanlar, bu hadisten de anlaşılacağı üzere hepimiz bir hesap vaktine doğru hızla yol alıyoruz. Bu yolculukta sermayemiz bir saniyesi bile boş geçirilmeyecek kadar değer olan ömrümüzdür. Bu yolculukta en büyük gücümüz Allah'a olan iman ve teslimiyetimizdir. Kazanımlarımız hayır ve iyiliklerimiz, salih amellerimiz. Bütün bunları israf etmek, beyhude tüketmek ise bizim en büyük kaybımız ve hüsranımızdır.
Hayat yolculuğumuzda bize düşen boş söz, tutum ve davranışlardan uzak durmaktır. Zira malayani olarak isimlendirilen boş söz ve faydasız davranışlar öncelikle zihnimizi gereksiz yere meşgul eder, kişiliğimizi ve itibarımızı zedeler, zamanla bizleri esir alır. Dünyamıza da ahiretimize de yararı olmayan meşguliyetler bizlere hayır, bereket ve güzellik kazandırmaz. Aksine vaktimizi öldürür, ömrümüzü tüketir. Aziz müminler, günümüzü zaman tuzağı olan faydasız bazı televizyon programları, internet siteleri, oyunlar adeta bir malayani sektörü meydana getirmiştir. Dünya ve ahirete bir katkısı olmayan bu tür meşguliyetler kişiyi kendisinden, Rabbinden ve çevresinden uzaklaştırmaktadır. Kardeşlerine yabancılaştırmaktadır. Oysa mümin ancak iki aleme de yararlı olan salih amellere yöneldikçe zamanın bereketini hisseder. Mümin ancak insanlığa yakışan söz, tutum ve davranışlar sergiledikçe erdemli bir birey olur, yücelir ve saygı görür. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şu duayla bitirmek istiyorum. Allah'ım, kulağımızın kötülüğünden, gözümüzün kötülüğünden, dilimizin kötülüğünden, kalbimizin kötülüğünden sana sığınırız. Bizleri bunlardan muhafaza eyle ya Rabbim. Ela inne ehsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. İnned dîne innallâhil İslam. Et-tâibu minez-zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh ve eselullah li ve lekum et-tevfik. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Tazimen li nebiyyi ve tekrimen li safiyyi. Fekale azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketuhu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Amin. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi ve bütün İslam coğrafyasını her türlü tehlikeden, beladan ve afetten muhafaza eyle. Namazlarımızı, dua ve yakarışlarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen duaları kabul edensin. İbadallah, İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, Allah'ı görür gibi ona kulluk etmeyi emreder. Her türlü fenalığı, azgınlığı ve müstehcenliği yasaklar. O düşünüp tutalım diye bizlere öğüt veriyor.